Sağlıklı ve parlak saçlar için bu videomu kaçırmayın.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlerle sağlıklı ve parlak saçlar için neler yapılması gerekiyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Saçlarımı görüyorsunuz, oldukça gür e, ve kendimce sağlıklı ve parlak saçlara sahibim. E, bunun için ne yaptım, ne yapmadım bugün sizlere ondan bahs- onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Emin olun söylediklerimi uyguladıktan sonra gerçekten sağlıklı ve parlak saçlara sahip olacaksınız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi size tek tek ne yapılması gerekiyor, ne yapılmaması gerekiyor hepsini anlatacağım arkadaşlar. Eğer saçlarınız kuruysa saçınızı her gün yıkamamaya özen gösterin arkadaşlar. Eğer ben saçlarımı her gün yıkıyorum, asla her gün yıkamadan duramam diyorsanız kesinlikle kuru ve sert saçlar için yatıştırıcı yağlar kullanın.
Şampuan değişimi saçı her yönden etkiliyor. Bu nedenle şampuanımızı asla değiştirmiyoruz.
Sağlıklı ve parlak saçlar için diğer bir kuralımız ise asla saçımızı sıcak suyla yıkamıyoruz arkadaşlar. Saçlarınızı ılık suyla ya da dayanabileceğiniz kadar soğuk suyla yıkayın arkadaşlar. Tabii soğuk suyu e, soğuk suyla yazın yıkıyoruz. Asla kışın yıkamıyoruz. Yoksa hasta oluruz. Daha kötü sonuçlar doğurmasın.
Sıcak suyla yıkamak saç derinizi kurutur, saçlarınızı kırar.
Artı olarak deriniz kalkar ve kepek oluşur arkadaşlar. Bu da kötü bir görüntüye sebep olur. Saçımızı ılık suyla yıkıyoruz. Son yıkama aşamasında saçımıza soğuk su tutuyoruz. Bu da hem saçımızı sağlıklı hem de daha parlak gösteriyor. Evet, saçlarımızı yıkadık. Daha sonra e, havluyla tabii ki saçımızı bir kurutuyoruz. E, bu aşamada saçımızı sadece havluyla sarıyoruz. Havluyla sardıktan sonra elimize havluyu alıp saçımızı asla çitilemiyoruz.
Havluyla çitileme yapmak saçlarınızı yıpratır ve kırar.
Evet, saçlarımızı havluyla kuruladık, çitilemedik. Daha sonra ne yapıyoruz? Tabii ki saçlarımızı taramamız gerekiyor. Nasıl tarayacağız?
Tarama işlemini önce saç uçlarından başlayarak yapıyoruz. Saç uçlarımızı taradıktan sonra yavaş yavaş yukarılara doğru çıkıyoruz. Ve en son saç diplerinden aşağıya doğru saçımızı tarıyoruz.
Evet, saçlarımız için doğru tarak seçimi yapıyoruz arkadaşlar. Saçınızın sıklığına, seyrekliğine, dalgalı olmasına, kıvırcık olmasına göre tarak seçimi yapıyoruz. Ben saçlarımı şu şekilde bir tarakla tarıyorum. Gayet güzel açıyor saçları. Tavsiye ederim. Benim gibi saçlarınız varsa kullanabilirsiniz. Ee, eğer saçlarınız kıvırcıksa kesinlikle sık dişli tarak kullanmayın. Seyrek dişli tarak kullanın. Saçlarınızı çok zor açarsınız ve hep saçlarınızı dipten koparmış olursunuz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ömer Talha yanımıza geldi. Anneciğim, ne yapıyor anne?
Bir giye.
Video mu çekiyor?
Anne bu ne?
Hangisi anneciğim?
Bu ne?
Şampuan.
Anne ben almayacağım.
Evet, almayacaksın anneciğim çünkü
Anne bu dikke anne.
<laughs> yanıma gel de konuş.
Anne
Neymiş o, kiminmiş o?
dikke anne.
Evet, annenin şampuanı.
Benim kafamı değil.
Senin şampuanın nerede?
Bayada.
Banyoda, evet. Anneciğim gelir misin ama videoya girmiyorsun, gel. Videoya girelim, gel. E sen niye geldin o zaman benim yanıma videoya girmeyeceksen?
Anne.
Bir el salla bakalım.
Kim? Esala.
<laughs>
Anne anne bu ne?
Anneciğim onunla ben video çekiyorum.
Düştüm anne.
Hadi Ömer bay bay yapalım anneciğim.
Bye bye.
Buraya bak, buraya, kameraya.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Geliriz ay.
Ömer Talha'yı gönderip geliyorum.
Gelip geliyoruz.
Sen nereye geliyorsun? Ha, sen nereye geliyorsun?
Baba benim.
<laughs>
Anne.
Evet, videomuza geri dönelim. Ömer Talha her zamanki gibi yine ziyaretimize geldi. <laughs> Ee, şöyle, e, kış değil yaz aylarındaysanız, sinüzit gibi bir rahatsızlığınız yoksa muhakkak saçlarınızı kendi haline bırakın. Islak saçlarınızı kendi haline bırakın. Kendi kendine kurusun. Ee, ben yazları saçlarıma kurutma makinesi kullanmıyorum. Gerekmedikçe, acil bir durum yoksa ve kendi haline bırakacaksam, şu an saçlarım kendi halinde. O yüzden biraz kabarık duruyor herhangi bir işlem yapmadığım için. Ee, elinizden geldiğince kurutma makinesini kullanmayın. Ee, eğer kullanmak zorundaysanız, sinüzitiniz varsa muhakkak kullanın zaten. Asla ihmal etmeyin. Ee, kullanmak zorunda kalırsanız saçınızı, kurutma makinesini saçınızın içlerine sokarak değil de uzaktan tutarak saçınızı kurutmaya özen gösterin.
Şu an göstermiş olduğum gibi saçlarınızın kırılmamasını, yıpranmamasını istiyorsanız saçlarınızı uzaktan kurutun.
Ne kadar uzak olursa o kadar iyi. Saçlarınızı kurutma makinesini iç bölgelere sokarak kurutmayın. Bu saçınıza zarar verir. Asla yapmayın.
Evet, saçlarınızı kurutma makinesiyle kuruttuktan sonra e, saçlarınızı soğuk üfleme bölümünü tıklayarak, genelde çoğu kurutma makinesinde var. E, en son soğuk üfleme yaparak saçınızı kurutursanız eğer saçınıza parlaklık verirsiniz ve elektriklenmeyi de önlersiniz.
Gerekmedikçe saç boyanmamalı.
Evet, eğer spor yapıyorsanız e, spordan saç sonra muhakkak saçlarınızı yıkayın arkadaşlar. E, ter, kir saç diplerinizi tıkar ve saçlarınızın nefes almasını önler. E, o nedenle muhakkak spordan saç sonra duşumuzu alıyoruz, saçlarımızı yıkıyoruz. Saç diplerimiz oh mis gibi nefes alıyor. Sağlıklı ve parlak saçlar için bir diğer kuralımız sinir, stres yapmıyoruz. Sinir, stres hayatımızın her alanında, her yerinde mevcut maalesef. Hele ki şu şartlarda günümüzde yapmamak elde değil. Sinire, strese girmemek elde değil. Ama olduğunca uzak durmaya çalışalım. Sinir, stres bütün bünyemizi etkilediği gibi saçlarımızı da etkiliyor. Sinirden, stresten uzak durmaya çalışıyoruz. Hele ki genetikse saçın dökülmesine bile neden olabilir maalesef sinir ve stres. Sinir, stres, saç döker, şekle girmez, tararken bile zorlanırsınız. Sigara, alkol kullanımı ne kadar sağlığımızı etkilediği gibi saçımızı da etkiliyor arkadaşlar. Sigaradan, alkolden olduğunca uzak durmaya çalışalım. Tabii ki beslenmek. Beslenmek bütün vücudumuzu etkilediği gibi saçımızı da etkiliyor. Ee, olabildiğince mevsimine uygun sebze ve meyve tüketelim. Hatta e, bununla alakalı bir video çekmeyi bile düşünüyorum. Saçımızı uzatan, saçımızı sağlıklı gösteren, besleyen çoğu besin var arkadaşlar. Bunların en başına pırasa geliyor. Pırasa kesinlikle saçları uzamasında, sağlıklı gö- gözükmesinde, e, parlak gözükmesinde çok etkili. E, belki bununla alakalı bir video çekebilirim. Hangi besinleri tüketmeliyiz daha çok? Hani sürekli tüketmek zorunda değiliz ama sık tüketebileceğimiz besinler var. E, mevsimine uygun. Onunla alakalı video çekebilirim. Pırasayı size şimdi örnek olarak söyleyebilirim. Sağlıklı beslenelim, saçımız da sağlıklı olsun.
Ne yapıyoruz? Bol bol su içiyoruz.
Bir diğer kuralımız, saçlarımızı asla ıslak ıslak örgü, topuz, sıkı toplama yapmıyoruz. Eğer ıslak ıslak saçlarınızı topuz, örgü, sıkı toplama yaparsanız saçınızın hava almasını önlersiniz. Saçınız hava almayınca maalesef güçsüzleşir, zarar görür ve kopmalar yaşarsınız. Bundan kaçının. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söylüyorum. Islak ve nemli saça asla saç şekillendirici aletlerini kullanmıyoruz. Ee, saç şekillendirici aletlerimizi sadece ve sadece kuru saçlara uyguluyoruz.
Gerekmedikçe saç şekillendirici aletler saçlarımıza uygulamıyoruz. Eğer sık kullanıyorsak saçlarımızı ısıdan koruyan, durulanmayan kremler sürüp saç şekillendirici aletleri bu şekilde kullanıyoruz.
Su dalgası, perma gibi kalıcı saç şekilleri yaptırmaktan kaçının arkadaşlar. Bunlar da saça gerçekten oldukça zarar veriyor ve saçınızın sağlığını çok etkiliyor.
Saça yapılan krepe zamanla saçın incelmesine neden olur. Bu alışkanlığınızdan uzaklaşın. Hem saçınızı karıştırır, hem saçınızı tararken çok zorlanırsınız. Canınız yanar. Saçınızın kopmasına neden olursunuz.
Bir diğer yapmamamız gereken saç şekillerinden bir tanesi de saçımızı sıkı topuz yapmak. Saçlarımızı sıkıca toplayıp topuz yaptığımızda ya da sıkıca topladığımızda saç zamanla dipten kopuyor. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Saçınız için her türlü bakım ürününü kullanmayın. Saçınızın tipine, ihtiyacına, durumuna göre hangi ürün saçınız için gerekliyse onu kullanın. Saçınızda her şeyi sürmeyin. Son olarak size şunu da belirtmek isterim. Saçınızı her gün tarayın. Saçınızı eğer her gün taramazsanız maalesef saçınız zamanla karışır ve taradığınız zaman aşırı derecede zorlanırsınız. Bir de saçınızın büyük bir bölümünü yolarsınız arkadaşlar. O yüzden saçlarınızı her gün taramanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, sağlıklı ve parlak saçlar için yapmanız gerekenleri e, elimden geldiğince size sıraladım. Umarım işinize yarar, umarım uygularsınız. Emin olun bu size saydıklarım çok basit ve çok etkili e, uygulamalar. Umarım yaparsınız arkadaşlar ve gerçekten sağlıklı saçlara kavuşursunuz. Göreceksiniz ki zamanla saçlarınız gerçekten olduğundan Bakımlı, parlak, gür, hatta saçlarınız bu saydıklarımı yaparsanız emin olun çabuk uzayacak. Hani saçları uzamayan arkadaşlarımız varsa bununla alakalı video, videoda çekmeyi düşünüyorum. Saç uzatma, kısa zamanda nasıl saçlarımı uzatabilirim? Bu saymış olduğum, size söylemiş olduğum maddeleri eğer uygularsanız uzun vadede saçlarınızın emin olun hem bakımlı olduğunu, hem uzadığını, hem parladığını göreceksiniz arkadaşlar.
Ayrıca
Ayrıca saçıma uyguladığım maske hakkında da bir video çekeceğim. Her ay uyguladığım bir maskem var. Sürekli sık sık yapamıyorum ama çok etkili bir maske. Çok kolay ve çok etkili. Bundan da bahsedeceğim. Bununla alakalı da bir video çekeceğim. Bir de saçı nasıl uzatabilirim, saçlarımı nasıl uzatabilirim? Bununla alakalı da video çekeceğim. Benim saçlarım çabuk uzuyor. Ee, bir de saçlarınızı sevin arkadaşlar. Benim saçlarım nasıl? İşte ben saçlarımı beğenmiyorum. Saçlarım işte çok cansız, hiç gür değil e, demeyin. Saçlarınızı sevin. Emin olun vücudunuzda her yeriniz size ait ve size özgü. Saçlarınız da öyle. Saçlarınızı sevdiğiniz müddetçe onlar da sizi sevecek ve istediğiniz gibi olacak. Videomu sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Abonelerimi çok seviyorum. Hepsine tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.